Kaç saat oldu ya? Biliyordum bunun böyle olacağını, başımıza bunun geleceğini biliyordum ben Gülten.
Hayatım onlar genç, biraz daha takılmışlardır.
Ana ama biz farkındayız bu saatin nasıl geçtiğinin, değil mi? Aha kapı çaldı, aha, aha. Torp kim gelmiş oğlum? Ah, sonunda geldi.
Kızım ne oldu böyle?
Ana ne oldu kızım? Eğer o çocuk sana bir şey yaptıysa var ya, ağzını burnunu kırarım onun ben. Gülten izin ver hemen gidip öldüreyim o çocuğu.
Hayır hayatım, bir şey yapma.
Gidip onun ağzını burnunu kırıvereyim.
Hayatım sakinle.
Beni yarı yolda indirdi. Arabadan.
Neden?
Çünkü ona sarılmamı istedi.
Sen ne yaptın, sarıldın mı?
Gereken cevabı verdim.
Aferin, daha da güzel vereydin. Bir tane de okkalı tokat patlataydın.
Hayatım çocuklara kaba kuvvet öğretme.
Karışma, karışma. Sana kalsa light alacağız. Sana kalsa herkesi seveceğiz. Kediye bile sevgi göstereceğiz, öyle mi?
Evet, sevmek en güzel şey.
Git Gülten, karışma Gülten. Kızım, birazdan müzik yavaşlayacak. Orada sana akıl vereceğim, bekle. Ha. Biz böyle şeyleri çok yaşadık kızım. Biz de zamanında genç olduk. Biz de kızlarla buluştuk. Ama hiçbirini de zorla öpmeye, sarılmaya çalışmadık. Çünkü biz gerçek erkektik biz. Hiç üzülme kızım. Doğru olan senin yaptığın. Korktun biliyorum. Ben ona gereken cevabı vereceğim. Onun ağzını kıracağım.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.